Merhaba, Ayvalık'tayız bugün. E, Aytürk Mimarlık olarak, Aytürk Merdiven olarak. E, buraya OptiStep serimizin O S T makaslı metal çatı merdivenini taktık. E, bu ürün ekstralı bir ürün. Yani akordeon merdivenlerinin en ekstralısı, en iyisi, öyle söyleyeyim. E, ürünümüzü tanıtalım. Teleskopik çatı şeyi var, e, çubuğu var bu şekilde. Birbirine şu şekilde geçiyor. Bu şekilde uzuyor. Ürünümüzde gördüğünüz gibi kanca var. Kanca yardımıyla merdivenimizi açacağız. Ürünümüzü şöyle tanıtalım. Ürünümüzde pervaz var ekstra olarak. Ekstra dediğimiz ürün, e, teller bunlar. Ayrıyeten üzerinde, kasanın üzerinde tijleri var. Tij dediğimiz e, somun. Betonla tavanı arasında sıkarak sıkıştırıyorsunuz merdiveni. İki kişi kaldırıp yukarıda sıkılıyor. Tavana sabitlendikten sonra açılıp monte ediliyor. O şekilde montajı oluyor. Merdivenimizi açalım şu şekilde. Merdivenimizde dört santim çapında yaklaşık çelik yay var üst kısmında. O sayede bu merdiveni bu şekilde açıp kapatıyorsunuz. Buna kilit gerek görmemişler. Çünkü yaylar çok kuvvetli, kendi kendine çekiyor. Bu ürün zaten Avrupa bir ürün. Merdivenimizi açıyoruz bu şekilde. Kapak kalınlığımız otuz altı milim. İçerisinde ısı ve ses yalıtım malzemesi var. Ee, yüz altmış kilograma kadar taşıyor. Burada kullanan kitapçığı var. Gördüğünüz gibi. Contalarımız var tavanda. Kapak contaya dayanıyor. Isı yalıtımı sağlanıyor. Yani içerideki sıcak e, hava, sıcak sıcaklık çatıya kaymıyor. Çatıya gitmiyor. Yukarıya bir de çatı çıkış kapağı taktık. kırk altı yetmiş beş ölçüsü. E, çift cam ürün. Hem havalandırma için hem aydınlatma için kullanılabiliyor. Ürünümüz e, benim boyum yetişmiyor buna. Gördüğünüz gibi uzun boylularda eliyle de açabilir. E, şu şekilde sopanımızın tersiyle itersek daha iyi olur. Ürünü çizmeyiz. Şu şekilde kaldırıp iki taraftaki yuvadan kurtarıyoruz. Daha sonra şuradaki kancaya Şuradaki halkaya buradaki kancamızı takarak çekiyoruz. Merdivenimiz geliyor, istediğimiz yerde kalıyor. Düşme yapmıyor. Gayet sağlıklı bir ürün. İki parmağımızla da kullanabiliyoruz bunu. Kullanımı çok basit gördüğünüz gibi. Çekiyoruz bu şekilde. Yere oturtuyoruz. Merdivenimiz kırk santim genişliğinde. Basma yeri sekiz santim. Üzerinde tırtıklar var. Çıkarken ayak kayması olmuyor. Elektrostatik boyalı, fırın boyalı bu ürün. O yüzden paslanma sıkıntısı da yıllarca olmuyor. Ürünümüzü kapatalım. Yaylarını vesaire gördünüz zaten. Birleşim yerlerini gördünüz. Gayet sağlıklı ve sağlam. Merdiveninizi bu şekilde yine iki parmakla da kaldırabiliyorsunuz. İsterseniz bir çıkayım yukarıya yine. Gördüğünüz gibi iki kişi de peş peşe çıkabiliyor bunun aslında. Yani sıkıntı olmaz. Esneye. Yukarıya bu şekilde çıkıp iniyorsunuz. Merdiveni iki parmağınızla kaldırabiliyorsunuz. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Hani üründe tutma kolu yok gibi görünüyor ama şu bütün halkalarından birer tane tutunabiliyorsunuz. Hepsi tutma kolu bunun. Hepsinden tutunabiliyorsunuz. Kaldırıyoruz ürünü. Gördüğünüz gibi kalır böyle. Tutma çubuğumuzla tekrar altına itiyoruz. Bu kancalar zaten geçiyor. Daha sonra <clears throat> kapağımızı bu şekilde bırakmıyoruz. Çünkü yaylar kuvvetli çekiyor. Kolla takıyoruz. Kapanıyor. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Ee, Aytürk Merdiven'i takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkürler.